Eş bölmeli şekildeki sistemde noktasal üç Q ve dört Q yükleri görülmektedir. üç Q yükünün K noktasındaki potansiyeli üç volt olduğuna göre iki yükün K noktasındaki toplam potansiyeli kaç volttur diye soruyor bize arkadaşlar. Bakın üç Q yükünün K noktasındaki potansiyeli K üç Q bölü bir, iki, üç. üçten e, buna üç volt demiş. Yani arkadaşlar K Q eşittir üç gelmiş olacak. Evet. Sonrasında dört Q'nun buradaki yükü arkadaşlar K Q artı e, bir, iki, üç, dört e, ne gelecek? dört K Q bölü dört. Evet, bu da artı yüklüydü. O zaman dörtler gitti. iki K Q geldi. Arkadaşlar K Q yerine de üç yazdığımızda cevabımızı altı volt olarak D seçeneği bulmuş oluyoruz.